Bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu ifadelerden hangileri doğrudur diyor. En büyük negatif tam sayı eksi birdir diyor. Doğru bir ifade çünkü negatif negatif tam sayılar eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gider, eksi sonsuza kadar gider. O yüzden ondan sonra sıfır var. En küçük, en büyük, en büyük negatif tam sayı eksi birdir, doğru. İkinciye bakalım. İki basamaklı en küçük tam sayı ondur diyor. İki basamaklı en küçük tam sayı. Eksi doksan dokuz. Şimdi tam sayılar sıfır, bir, iki nokta nokta artı sonsuzla eksi sonsuz arasında tam sayılar. O yüzden en küçük tam sayı dediği zaman e, negatif sayıları da alabiliriz. Mesela eksi doksan dokuz, eksi doksan sekiz, eksi yirmi, eksi on. Bunlar da e, negatif tam sayılar, iki basamaklı. İki basamaklı en küçük tam sayıda eksi doksan dokuz, on değil yani, yanlış. üç basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı. üç basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı yüz ikidir. yüz yirmi üç değil, bu da yanlış. üç basamaklı en küçük tam sayı eksi yüzdür. Doğru mu? Yanlış. üç basamaklı en küçük tam sayı eksi dokuz yüz doksan dokuz var. Bu da değil. Yani cevap yalnız bir Adana.